Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Çiftimizin bugün gelen aşk dolu görüntüleri sizlerle. Bildiğiniz üzere Burak Özçivit ve Fahriye Evcen Amerika'da tatil yapıyor ve tatilden özel görüntüleri de sosyal medya hesaplarından paylaşıyorlar. Çiftimizin iki oğlu var. Oğulları Türkiye'de, kendileri ise Amerika'ya gittiler ve sık sık yeni karelerini paylaşıyorlar. Kuruluş Osman'dan ayrılan Burak Özçivit sakallarını kesti. Şimdilikse benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.